Fenerbahçe'de yeni yönetimin en çok üzerinde durduğu konu dışarıya haber sızdırılması. Önce Gökhan Gönül, eski takım arkadaşı Semih Şentürk'e Domenico Tedesco'yu kötülediği için açığa alındı. Sonra İrfan Can Kahveci ile Cenk Tosun, takım içinde olan biteni dışarıya okuduğu iddiasıyla kadro dışı bırakıldı. Aynı gün futbol iletişim koordinatörü Alper Yemeniciler de gönderildi. 1. 5. aslında yemenicilerin gönderilmesi çok önemli gibi durmasa da özellikle basın dünyası için çok kritik bir gelişme. Başkan Saran ve yöneticiler de kısa süre içinde görevde kaldıkları süreçte koordinatörün yaptıklarına inanamadılar. İşte konuşulan iddialar basını yönlendirmeye çalışma, beğenmediği haberleri yapanları yöneticilere şikayet etme, yöneticileri çıkan haberler konusunda manipüle etmeye çalışma kurduğu WhatsApp grubunda beğendiği muhabirleri alma beğenmediklerini silme POTOSPOR 23 Eylül'de açıkladı. Fotospor, Saran'ın özellikle iletişim konusunda güvenilir ve inandırıcı şekilde geldiğini 23 Eylül'deki haberinde şu şekilde gündeme getirdi. Ali Koç'un 7 yıllık başkanlığı döneminde camia sakatlanan futbolcuların durumlarını bile sosyal medyada manipülatif haber yapan hesaplardan öğreniyordu. Saadettin Sarı'nın iletişimin başına düşündüğü Zeynep Yalım Uzun'un kuracağı iletişim ekibiyle Fenerbahçeliler artık doğru bilgiye doğru yerden ulaşacak. Kulüp kaynakları açıklama yapmıyor. Kulüp kaynakları, kadro dışı ile ilgili bir açıklama yapmayı an itibarıyla reddediyor. Çarşamba günü Saadettin Sara'nın konuyla ilgili tüm detayları paylaşacağını belirtiyorlar.